on dokuz Mayıs Üniversitesi. Öğrenci sayısı kırk üç bin beş yüz. Sabahları sekiz on beşte derse yetişmek hayli zor olsa da kampüsün bir arada olması, ki kampüsünüz merkezde ise genelde merkezde toplu bir haldedir, o zaman şanslısınız demektir. İçerisinde meşhur Beyaz Saray'ı andıran bir kütüphanesi ve yanında içerisinde kuaför de bulunduran bir yaşam merkezi olmasından kaynaklı öğrenciler için revaçta bir yerdir. Tabi dağın başında olmasından kaynaklı kampüste inek görürseniz şaşırmayın ama uzaktan sevin. Birçok fakülte deniz manzaralı olsa da denize inmek için ya arabanız olması gerekiyor ya da tabana kuvvet. Ring aşkları mı dersiniz, yaşamda yemek sırası mı dersiniz, yoksa her yıl yapılması beklenen bahar şenliklerinin yapılmaması mı dersiniz? Dersiniz de dersiniz. Ama on dokuz Mayıs Üniversitesi candır, gerisi heyecandır. Hadi da lafını çok duyacağınız kesin. Ek olarak hukuk fakültesinin ve iletişim fakültesinin çarşambada olması, sırf bu yüzden doğru dürüst okula hocanın bile gelmemesi, gelenin de üç dört gün sonra kaçarak uzaklaşması, kampüste bir tane dahi A T M'nin olmaması, sırf ilçenin ortalaması yükselsin diye, esnafa gelir getirsin diye ve siyasi olaylar yüzünden gitmesine izin verilmemesi üzücü. Fakat buna rağmen on dokuz Mayıs Üniversitesi yine de tercih edilmeye değer. Öğrenci gündemini takipte kalın.